Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından yeni saç stilim ve yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda sizlerle birlikte kanalın ilk soru cevap videosunu çekiyoruz. Intro. Kanalda bu zamana kadar yapmış olduğum videoların altına gelen yorumlara elimden geldiğince cevap vermeye çalıştım. Ancak maddi kaynaklar kısıtlı olduğundan dolayı artık telefonlara ve teknolojik cihazlara olan erişimim azaldı. Bu yüzden de kanala yeni içerikler üretebilmek adına böyle bir şey aklıma geldi. Bundan sonra video altına yaptığınız yorumlara bu şekilde soru cevap videolarıyla yanıt vereceğim. Geçen hafta içerisinde bir gönderi paylaşmıştım. Bu gönderinin altına gelen yorumlara cevap vermeyi düşünüyordum. Ancak bu gönderinin altına sadece iki yorum gelince genel olarak bütün videoların altına gelen yorumları bu videoda tek tek cevaplayacağım. Bundan sonra da yapmış olduğunuz yorumlara bu şekilde cevap vereceğim. Çekmiş olduğum soru cevap videolarıyla. Şimdi serinin ilk videosunda sizden gelen yorumlara cevap vermeye başlıyorum. Şunu söylemek istiyorum. Bundan sonra da videolarımda çok büyük editler yapmayacağım. Sadece uzun süre takıldığım yerleri kesip sizin için yine akıcı bir video deneyimi sunmuş olacağım. Bu sayede de daha doğal böyle muhabbet tadında videolar bizleri bekliyor bundan sonra. Şimdi ilk sorumuza hemen geçelim. Enes Balcı arkadaşımız mesleğin ne, okuyorsan da nerede okuyorsun diye sormuş. Şu an için öğrenciyim. Aynı zamanda da bildiğiniz gibi YouTube kanalımı idare ettirmeye çalışıyorum. Onun haricinde okuyorsan nerede okuyorsun demiş. İzmir Katip Çelebi Üniversitesi'nde Malzeme Bilimi ve Mühendisliği bölümü okuyorum. 3. sınıfım şu an için. Bu dönemki derslerimi artık verebilirsem önümüzdeki sene, yani birkaç ay içerisinde 4. sınıf olacağım. İnşallah en kısa zamanda mezun olurum. Diğer sorumuza geçelim. Animasyoncu Adam isimli arkadaşımız kanalında bot abone var mı diye sormuş. Kanalımda bot abone yok. Zaten yaklaşık olarak şu an itibariyle 1174 aboneye sahibim. Yani bunun için bir bota falan da gerek yok. Şöyle söyleyeyim, ben 2020'nin aşağı yukarı Kasım ya da Aralık ayında düzenli video atmaya başladım kanalıma. Arada sınav dönemlerinde video atamadığım zamanlar oldu. Bildiğiniz gibi yaklaşık 2-2,5 aydır yine kanala video atamıyorum. Bunun sebebi içerik bulamamak, pandemi koşulları, işte yasakların uzun süreli gelmesi gibi sebepler, elektronik ürünlere erişememe gibi sebeplerden dolayı uzun bir süredir, okulda da var tabii bunun yanında, uzun bir süredir kanala video atamıyordum. Kanalı ilk kurarken hedefim Haziran ayında 1000 aboneyi geçmekti. Sizlerin sayesinde yaklaşık olarak Mayıs ayının ilk haftası gibi 1000 aboneyi geçmiş oldu kanalım. Hepinize teşekkür ediyorum bunun için. Onun haricinde dediğim gibi kanalımda bot abone olma ihtimali düşük zaten. Abone sayım belli yani. Hani bunun botla yapılmış olması imkansız. Ayrıca bunu botla yaptığınızda da YouTube bunu anlıyor zaten.
zaten kanaldan para kazanamıyorsunuz. Böyle bir şey yaptığınızda da botun ne anlamı var? Diyelim, diğer sorumuza geçelim. Yine Enes Balcı arkadaşımız nerelisin, ne iş yapıyorsun ve yaşın kaç diye üçlü combo şeklinde bir soru sormuş. İlk olarak nereliyim? Balıkesirliyim. Ne iş yapıyorum? Az önce de söylediğim gibi öğrenciyim şu an için ve YouTube kanalımla uğraşıyorum. Onun haricinde de yaşın kaç diye sormuş. Yaşım 23. Diğer sorumuza geçelim. M isimli bir arkadaşımız zaten yorumlarda da birçok soru sormuştu daha öncesinde. O yüzden şöyle bir şey demiş. Kral, ben oyun oynayan biriyim. Fazla büyük telefonları sevmiyorum. Büyük olsun ama cebe sığmayacak kadar olmasın. Bana hangi telefonu önerirsin? iPhone 12 Pro Max mi? iPhone 11 Pro Max mi? Ya da önerebileceğim başka telefonlar var mı diye sormuş. Şimdi soruya baktığımızda büyük telefon sevmiyorum demişsin. Ancak iPhone 12 Pro Max ve iPhone 11 Pro Max gibi Max takısına sahip büyük cihazlar önermemi istemişsin. Cebe sığmayacak kadar olmasın derken zaten cebe sığmayacak bir telefon yok şu an için. Bütün telefonlar cebe sığıyor ancak büyüklük olarak Pro Max gibi cihazlar oldukça büyük. Onu söyleyeyim. Onun haricinde beklenti olarak da oyun oynayan biriyim demişsin. Yani tepe model bir cihaz tercih ettiğiniz zaman oyun konusunda zaten hiçbir türlü sorun yaşamazsınız. Yalnızca benim kanalımda da incelemesi olan Note 20 Ultra gibi, Samsung Galaxy S10 Ultra gibi cihazlarda kullanılan Exynos 990 işlemcisi belli bir süreden sonra fazla ısındığı için performansını o seviyelerde tutamıyor. O yüzden o cihazlardan ben oyun odaklı olarak uzak durmanızı tavsiye ederim. Onun haricinde zaten ekran deneyimi ve kamera kalitesi olarak o cihazlar en üst seviye cihazlar. Onun haricinde iPhone 12 Pro Max mi, iPhone 11 Pro Max mi demişsin. Eğer para konusunda sıkıntın yoksa tabii ki iPhone 12 Pro Max. Çünkü çoğunlukla yani %99 yeni çıkan, daha yeni olan, daha sonra çıkan cihaz bir diğerinden daha iyi özelliklere sahip oluyor. Oyun konusunda da eğer bir iPhone modeli tercih edeceksen yeni çıkan, yeni nesil yani son nesil ya da bir önceki nesil iPhone'larda, bir önceki nesilde olabilir. Yani son 3 nesil iPhone'larda oyun konusunda hiçbir sorun yaşamazsın. Ben hala kendim iPhone 10 kullanıyorum. iPhone 10'un üstüne 10S, 11, 11 Pro, 12 çıktı. Yani 4 nesil çıktı. Şu an neredeyse 5 nesil önceki bir cihaz hala oyun konusunda beni tatmin edebiliyor. Sadece ısınma problemi var. Onun haricinde Android tarafında Snapdragon işlemcilere yönelmeni öneririm. Çünkü Snapdragon işlemcili cihazlar, yani Snapdragon 888 olabilir, 870 olabilir. Bir önceki nesil olan 865 olabilir, 860 olabilir. Bu cihazlar ısınma konusunda da başarılı cihazlar olduğu için işlemcisinden ve genel olarak soğutma kalitelerinden dolayı çoğu Android cihazda soğutma kalitesi belli bir seviyeye ulaştı zaten. Bu cihazlardan bir tanesini tercih edebilirsin ama ben iPhone almak istiyorum diyorsan iPhone 12 Pro Max'i tavsiye ederim. Parada sıkıntı yoksa. iPhone 11 Pro Max'e tabii ki alabilirsin. O senin artık ekonomine bağlı. Parada sıkıntı varsa 11 Pro Max alabilirsin. Diğer sorumuza geçelim. Bakalım, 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 bakalım.
Ayşenur Yıldırım isimli bir takipçimiz kaç yıl dayanır bende vardı demiş. Bahsettiği cihaz Samsung Galaxy a21s. Şimdi Android cihazlar hakkında şöyle bir şey söyleyeyim. Hangi markadan cihaz alırsanız alın Android dünyasında 2 yıldan sonra güncelleme zaten kesiliyor. Yani Samsung'un son çıkardığı A72 ve A52 gibi cihazlarda 3 yıl güncelleme garantisi var. Daha önceki yıllarda da bu tarz cihazlar oldu. Ama hani sözlerini çok tuttuklarını söyleyemem. Yani güncelleme konusunda böyle bir cihaz, Android cihaz aldığınızda ki a21s giriş seviyesi bir cihaz. Hani 2 yıl güncelleme geleceğinin de bir garantisi yok. O yüzden maksimum olarak ben 2 yıl olarak söyleyebilirim. Zaten cihazlar artık uygulamaların değişmesi, güncellenmesi sebebiyle RAM kullanımının artması sebebiyle artık yetersiz gelmeye başlıyor bir yerden sonra. İşlemcileri de yetersiz geliyor artık. Zaten markanın da size sunmuş olduğu garanti 2 yıl olduğuna göre ben 2 yıl dayanabileceğini söylerim. Ama 2 yılın sonunda ilk aldığınız performansta tabii ki olmaz. Performans düşüşü yaşanabilir. Bunu da düzenli olarak işte 6 ayda bir kez format atıp tabii her şeyinizi yedekleyerek 2 yılın başından sonuna kadar daha performanslı bir şekilde cihazınızı kullanabilirsiniz. Onun yanında güncellemenin gelmemesinin ne gibi eksisi var onu söyleyeyim. Güncelleme gelmezse cihazınız güvenli olmaz. Yani bu güncellemeler zaten genelde güvenlik tabanlı güncellemeler oluyor. Büyük güncellemeler bu tarz cihazlara gelmiyor, firmalar tarafından yollanmıyor. Güvenlik tarafında da aylık olarak güvenlik güncellemeleri yayınlanması gerekiyor ve 2 yılın sonunda bu tarz cihazlara güncelleme yayınlanmıyor. Bu da ne demek oluyor? Android bir cihazınızda güvenlik açığı varsa sizin güvenlik güncellemeniz olmadığı için herhangi bir şekilde bunu istismar etmek isteyen, suistimal etmek isteyen biri, bu açıktan yararlanmak isteyen biri cihazınızda farklı işlemler yapabilir. Tabii bu olacak anlamında değil, ben sadece sebebini söylüyorum. Yani ben 1,5-2 yıl kesin dayanacağını, yani idare edeceğini, tabii sizin beklentinize de bağlı. Onun haricinde de yani bir 4 yıla kadar falan kullanılabilir halde olacağını düşünüyorum cihazın, ama 4 yılın sonunda artık değişen şartlardan dolayı, uygulamalardan dolayı artık kullanılmaz hale gelebilir bence diyorum. Diğer soruya geçiyorum. Faruk Şahin isimli kullanıcı Mi TV Stick uygulama yükleme videomun altına Blue TV'den başka ulusal kanallar için IPTV kurabiliyor muyuz diye sormuş. Tabii ki kurabiliyorsun. Ulusal kanalları izlemek için birçok IPTV uygulaması mevcut zaten. Benim de o videoda paylaştığım ikinci yöntemi kullanarak internetten bulduğun herhangi bir APK dosyasını cihaza yükleyebilirsin IPTV olarak. Şu anda sana önerebileceğim bir IPTV aklıma gelmiyor ama birçok IPTV zaten Google Play Store'da da bakarak, başka marketlere de bakarak kullanabilirsin.
Ulusal kanalları izlemek zaten zor değil. Çoğu IPTV bunu destekliyor. Onun haricinde de şunu söyleyeyim. Bu Mi TV Stick uygulama yükleme videomda ikinci yöntemde internetten bir APK dosyasını bilgisayarınıza ya da telefonunuza indiriyorsunuz. Daha sonrasında yöntemin diğer aşamalarını takip ederek APK dosyasını Mi TV Stick cihazının içine yükleyip oradan APK dosyasıyla uygulama yüklüyorsunuz. Bunun bazı arkadaşlar güvenli olup olmadığını sormuş. Arkadaşlar bu kesinlikle %100 güvenli bir şey değil. Onu baştan söyleyeyim. Yani sonuçta dış market, Google Play Store marketin dışında bir yerden uygulama indirdiğiniz için o APK dosyasını oluşturan şahıs içine bir şeyler yüklemiş olabilir. Bunu biz bilemeyiz. Ben bunun için ne yapıyorum riski en aza indirmek için? APK Pure isimli, APK Pure isimli marketten indiriyorum. Zaten kendim de Huawei P40 Lite kullanıcısı olduğum için videoyu da o cihazdan çekiyorum şu an. Google Play Store desteklemiyor. Huawei'nin kendi marketinde de şu an birçok uygulama yok. O yüzden kendi cihazıma da APK Pure üstünden uygulamaları yüklüyorum. En azından uzun bir süredir aktif olan, yani market haline almış bir yapı olduğu için APK Pure. İsterseniz sitesinden, isterseniz de Google Play gibi APK Pure'un uygulamasını indirip onun içinden uygulamaları direkt olarak cihazınıza yükleyebiliyorsunuz. Ben o yüzden orayı kullanıyorum. Bunu da söyleyeyim ama yine de %100 güvenli değil. Tekrar belirteyim. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzda Bekir Kılıç isimli arkadaşımız evinizde bilgisayar ile nasıl mining yapılır videomun altına GPU kullanımı sıfır uyarısı veriyor. O hatayı nasıl düzeltebilirim? Nvidia 1050 kullanıyorum yazmış. Şimdi ilk olarak söylediğim videoda bahsettiğim gibi Ethereum Classic ya da Raven Coin gibi coinleri kazma işlemini yapmak için minimum 3 GB ve üzeri bir RAM'e sahip ekran kartına ihtiyacımız var. Senin kullanmış olduğun 1050 eğer 2 GB ise bu işlemi zaten yapmayacaktır. Eğer 3 GB'lık veya 4 GB'lık bir 1050 kullanıyorsan bunun birkaç sebebi olabilir. Bunun sebebi yani fabrika çıkışlı olarak kartının mining'e kapalı olma durumu var. Bu zor bir ihtimal ama ihtimaller dahilinde. Buna zaten bizim yapabileceğimiz bir çözüm yok şu an için. Daha sonrasında kullanmış olduğun mining programının güncel olmaması olabilir. Kullanmış olduğun mining programını güncelleyerek bir kez daha deneyebilirsin. Bir diğer sorunun sebebi şu olabilir. Kullanmış olduğun Nvidia driverlarının güncel olmaması olabilir. Nvidia driverları en güncel versiyon olmadığında bazen bu tarz sorunlarla karşılaşabiliyoruz. O yüzden Nvidia driverlarını da güncelleyip bir kez daha denemeni rica edeceğim. Onun haricinde bu sorunla neden karşılaşabiliriz diye düşünüyorum. Kazım yapmış olduğun mining havuzunun aktif olduğundan emin ol. Ben mesela ethermine.com'dan yapıyordum sanırım. Şu an tam hatırlamıyorum. Uzun zamandır mining yapmıyorum. Orada yayınlanan mining havuzunun port numaraları var. IP adresleri var. Onları doğru girdiğinden emin ol. O da bir sıkıntı olabilir.
Onun haricinde şunu söyleyeyim. Sorunlar bu kadardı. Bunları düzelterek bir kez daha deneyebilirsin. Onun haricinde kazım yaparken kazım yapmış olduğun siteye cüzdan kodunu doğru girdiğinden emin ol. Başkasının cüzdanına kazım yapabilirsin ya da yaptığın kazım boşa da gidebilir. O yüzden tavsiyelerim bu kadar. Şimdi bu videomuzdaki son soruya geçelim ve soru cevap videomuzu tamamlayalım. Son sorumuzda da Mert Erimez isimli arkadaşımız yine Mi TV Stick uygulama yükleme videomun altına abi maçlar kasıyor mu izlerken yazmış. Şöyle söyleyeyim. Yani maçın kasıp kasmaması sizin izlediğiniz platformla alakalı. Bu cihazda herhangi bir şekilde maç izlerken kasmaz. Çünkü yani maç izlemek öyle çok ahım şahım özellikler isteyen bir şey değil. Cihazın gücü de bunun için yeterli zaten. YouTube'dan video izlemek nasıl bir şeyse maç izlemek de öyle bir şey. Bu tamamen sizin internet hızınıza bağlı. İzlemiş olduğunuz IPTV kanalına ya da canlı olarak izlediğiniz programa bağlı ya da işte internet sitesine nereden izliyorsanız artık buna bağlı. Eğer sizin izlediğiniz IPTV size sağlıklı bir yayın veriyorsa ve o yayını izlemek için sizin internet hızınız yeterliyse maçı izlerken kasmaz. Ben de gayet sağlıklı bir şekilde maçları kanallardan takip edebiliyorum. Cevaplarım bu kadardı. Bundan sonra video yorumlarına bu şekilde soru cevap videolarıyla cevap vereceğim. Umarım sizi tatmin edici cevaplar vermişimdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aklınıza takılan her türlü soruyu yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki soru cevap videosunda görüşmek üzere. Abone olun.